Manileri olur. Şeytanlar bu hizmetin hadimleriyle çok uğraşırlar diyor. Şeytan derken sadece cinni şeytanlara hamletmemek lazım. Bağışlayın, halk ifadesiyle sizi rencide ediyorsa iade edebilirsiniz. İnsanlar arasında şeytanın borazanı, düdüğü, kavalı, neyi olan bir sürü sergerdan vardır. Şeytan kendi hesabına, kendi düşüncelerini, hazırladığı senaryoyu bazen o figürlere oynatabilir. Senaryo şeytana aittir. Oynayan da onun aveneleridir, hempalarıdır, güdümünde olan insanlardır. Ve doğrunun çok düşmanı olur. Şeytanlar onlarla çok uğraşırlar. Bunun bir realite olarak bilinmesinde yarar var. Hususiyle bazı fırtınalı dönemlerde onun çelmesine gelmemek için, Allah'ın izniyle ayakta durup devrilmemek için sarılması gerekli olan şeye çok sağlam sarılmak lazım. Sanki şiddetli fırtınaları hesap ediyor gibi ağaçlar, fırtınalar karşısında devrilmemek için habire yerin derinliklerine kök salarlar. Hemen devrilmeyelim, asar-ı bergüzidemizi heba etmeyelim. Meyvelerimiz vardır, çiçeklerimiz vardır, Allah'ın lütfu. Bağrımızda barınan kuşlar vardır, gölgemize sığınan insanlar vardır. Ve bütün bunların hatırına devrilmemek için elden gelen her şey yapılmalı derler. Devrilmemek için insan imanı kamile çok sağlam sarılması lazım. Amelde derinleşmeye kendisini vermesi lazım. Kendinden bir isteniyorsa 10 yapmak suretiyle daha, daha, daha deyip bir çiviyle tutabileceği şeye 10 tane çivi çakmak lazım. Devrilme endişesini içinde taşımayan insanlar hiç farkına varmadıkları yerde devriliverirler. Sonra da bağışlayın halk ifadesi, bağışlamıyorsanız iade edersiniz. Aval aval döner kendisine bakar. Nasıl oldu da devrildim?
Evet, çiviler sağlam çakılmamıştı. Bir çivi yerine 10 çivi, 10 çivi yerine 20 çivi çakma suretiyle. Ayakta durmanızın statiği bunu gerektiriyorsa ve sağlam yerinizde kalmanın blokajı bunu iktiza ediyorsa, ne o blokajda bir kusur bırakmalı ne de statikte kusura meydan vermeli. Sağlam bir zemine oturmalı Allah'ın izni inayetiyle ve sarsılmamalı. Muhalif rüzgarlar esebilir. Çok defa insanları önüne katıp savurabilir. Karakter bakımından zayıf insanlar, belli çıkarlar, belli menfaatler mülahazasında hep savrulabilirler. Çok vesilelerle farklı mülahazalara bağlı olarak ifade edildiği gibi, bazen makam savrulması yaşayabilirler. Bazen çıkar savrulması yaşayabilirler. Bazen takdir savrulması yaşayabilirler. Bazen kendi ailesi, yuvası, evladı, iyali adına rahat savrulması yaşayabilirler. Bunlar hepsi insanı savuran şeylerdir. Saman çöpü gibi, riyaha maruz bir tibni ve karar gibi savrulur giderler. Nereye düşecekleri, nerede çürüyecekleri, nasıl bir densizliğe maruz kalacakları, nasıl ayaklar altında çiğnenecekleri bilinemez. Allah'a dayanan, saye sarılan hikmete de ram olmalı. Ayağını sağlam, kalbinin ve ruhunun dediği, daha doğrusu bunlara hükmeden Allah'ın dediği şeye çok sağlam basmalı. Devrilmemek için Allah'ın emirlerine sımsıkı sarılmalı.